Yeni hafta kar yağışıyla birlikte geldi. Yollarda meydana gelen buzlanma kazaları da beraberinde getirdi. Görüntüler Kocaeli'den. TEM otoyolu Bekirdere rampası Ankara istikametinde kar yağışı ve buzlanma sebebiyle 11 araç birbirine girdi. Can pazarının yaşandığı kazada yolculardan Ali Kemal Karaağaçlı hayatını kaybetti, 12 kişi de yaralandı. Kazazedelerin ihbarıyla olay yerine çok sayıda ambulans, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yaralılar Kocaeli ve Seka Devlet Hastanelerine kaldırıldı. Kaza sebebiyle TEM otoyolu Ankara istikameti 2 saat trafiğe kapalı kaldı. Yolda 5 kilometrelik araç kuyruğu oluştu.
Sakin.
Kar yağışı bir diğer zincirleme kazaya da Bursa'da neden oldu.
Buzdan, başka bir şeyden değil abiciğim.
İzmir-Ankara yolu Acemler mevkiinde gizli buzlanma nedeniyle bir araç yoldan çıktı. Hemen arkasında seyreden bir otobüs şoförü çarpmamak için frene bastı, kayan otobüs bariyerlere çarptı. Arkadan gelen fabrika işçilerini taşıyan otobüslerin ve ticari araçların da kontrolünü kaybetmesiyle ortalık bir anda savaş alanına döndü. Tam 15 araç birbirine girdi.
Yavaş.
Yaralanan 9 kişi Bursa'nın çeşitli hastanelerinde tedavi altına alındı. Kazayı hafif sıyrıklarla atlatan yolculara ise olay yerinde müdahale edildi. Kaza sebebiyle yol 2 saat trafiğe kapalı kaldı. Araçların kaldırılmasının ardından yol tekrar ulaşıma açıldı.